Şu an ormanın derinliklerine geçiyoruz ve gerçekten orman yemişleri her yerde. Çok güzel bir karanlık bir orman. Her tarafta orman yemişleri, çok bereketli bir orman. Şöyle baktığımızda daha yakından daha iyi görebiliriz. Zirveye kadar, ağaçların tepesine kadar orman yemişleri. Bir insan buradan çok zor yürür. Şöyle yaklaşık olarak 5 metre, 6 metre var yüksekliği ve zar zor geçiyoruz gerçekten. Dikenli şeylerden, yollardan yaban hayatı için çok mühim olan yemişler bunlar. Orman yemişleri. Şöyle yakından biraz yakınlaştırayım. Siz de daha iyi görürsünüz. Çok güzel gerçekten. Orman yemişleri her yerde. Yabani hayvanlar için çok iyi. Gördüğünüz gibi buradan ilerlemek mümkün değil. Yani bir yaban domuzu ancak gider buradan. Biz de şu güzellikle baş başa bırakalım. Aralığın son gününde bile ormanın ne kadar bereketli olduğunun kanıtı.